Selamünaleyküm tamirci kardeşlerim. Klima ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bildiğim kadarıyla izah etmek istiyorum. Öncelikle yola çıkacağımız zaman aracımızın dört kapısını açıyoruz. Bu şekilde dört kapımızı açtığımız zaman dört kapımızı açıyoruz. İçine geçiyoruz aracımızın. Aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Klimadan nasıl faydalanabiliriz? Biraz bahsetmek istiyorum. Aracımızın klimasını bir kademeye alıyoruz. Bir kademeye alıyoruz. Tabii ki butonumuz yine yeşili gösteriyor. AC düğmemize basıyoruz. Efendime söyleyeyim. Güzel bir klimadan daha bir soğuk ve daha bir sorunsuz bir araca binmek istiyorsak aracımızın klimasını ayaklar ve camlara verdiğimiz zaman daha güzel bir lezzet alırız klimadan. Bazı arkadaşlarımız aracı buton önlere veriyorlar, cama veriyorlar. Cama verdikleri zaman direkt soğuk geldiği zaman zarar görebiliriz. Bazı arkadaşlar da klimayı ayaklara ve direkt surata veriyorlar. Klimadan bu şekilde faydalanamayız. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Uzun yola çıktığımız zaman aracımızı normalde klimamızı çalıştırdığımız zaman 1500-2000 devirde gidiyoruz. Bazı arkadaşlarım aracı klimaya devreye verdikleri zaman 3000 devirde ve 3500 devirde klimayı devreye veriyorlar. Kesinlikle bence bu yanlış. Çünkü şöyle söyleyeyim. Klima normalde 1000 devirde veya da 1500 devirde devreye verilir. 3500 devirde verilen bir açtığımız zaman klimayı klima kasnağımızın kafasını koparabilir, kayışımıza zarar verebilir ve aracımızda bir çok büyük bir yığılma olur. Çünkü bu şöyle söyleyeyim. Klima devreye girdiği zaman aracımızdan bir 8 beygir ile 10 beygir arasında bir güç alıyor. Bunun için de böyle bir video çekmek istedim gönül dostlarıma. Güzel bir klimadan faydalanmak istiyorsak ön camlı, sadece ön cam ve ayaklarımıza verdiğimiz zaman daha lezzetli bir sürüş olur. Suratımıza verdiğimiz klima bizi rahatsız eder. Bir de şöyle bahsetmek istedim biraz da. Klimamızın bakımlarını mesela bazı arkadaşlarımız klimanın bakımlarını yaptırdıkları zaman klima kazının kontrolünü geç yaptırıyorlar.
Ve ızgaralarımızın gözeneklerini normalde bunların bir spreyler olur. Spreyle temizlersek daha güzel olur. Klimayı ilk açtığımız zaman içeri bir kapılarımıza kapalıysa içeri bir bariz bir koku verir. Bu kokuyu da vermemesi için aracımızın dört kapısını açıyoruz. 15-20 dakika aracımız çalışıyor ve klimayı da açıyoruz. Bu şekilde içerideki sirkülasyonu, pis havayı bir dışarıya atıyoruz. Önce klimayı açtığımız zaman ilk önce bir koku gelir. Bu dört kapıyı açtıktan sonra bu kokuyu dışarı attığımız zaman 15-20 dakika bu şekilde çalıştırıyoruz ve aracımızı, kapılarımızı kapatıyoruz. Bir 5-10 dakika daha bekliyoruz. Aracımız içerideki havanın değiştiğini ve soğukluğunu hissedeceğiz. Böyle bir video çekmek istedim gönül dostlarıma. Bildiğim kadarını izah etmek istiyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Sağlıcakla kalın.